Dünyaya damgasını vuran bir lider. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu. Stalin zulmünü, insanlığa karşı yapılan en büyük zulümlerden birini yaşayan vatanın bir evladı. Kırım, tek bir Kırımlı kalmayacak şekilde boşaltılıyordu. Kırımlılar Türk olmanın bedelini hiçbir suçları olmamasına karşın ana yurtlarından sürgün edilerek ödemeye mecbur bırakılıyordu. 17 Mayıs'ı 18 Mayıs'a bağlayan gece Kırım Türklerinin kapıları çalınıyor, 15 dakika içerisinde hazırlanarak meydana toplanmaları emrediliyordu. 423 bin Kırımlı o gece hayvan vagonlarına istif edilerek yola çıkarılmış, Mustafa Cemiloğlu'nun babasının da aralarında bulunduğu erkekler ise olası bir direnişe karşı öncesinde tutuklanmışlardı. 195 bin Kırımlı bu sürgün yolculuğu sırasında açlık, susuzluk ve hastalıktan hayatını kaybetti. Cemiloğlu ve ailesi bu trenlerden sağ olarak çıkabilen şanslı insanlardandı. Sovyetler Birliği ile ömrümün sonuna dek mücadele edecektim ama Sovyetlerin ömrü yetmedi diyor Kırımoğlu. Fakat Kırım'da hala zulüm sürmeye devam ediyor. Tek suçu Türk olmak olan Kırım Tatarlarına karşı tehditler, saldırılar ve işkenceler devam ediyor. Kırımoğlu'nun ise Kırım'a girmesi halen yasak. Kırımoğlu milleti için mücadelesini Kırım dışarısında sürdürmeye devam ediyor.